Hepinize merhaba Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fortnite'e geri başlıyorum. Bir tane şey vardı ya, neydi, haber ar arkadan konuşuyordu hani, yani habire şey falan söylüyordu hani, o habire oynuyorduk, her videoda o vardı. Heh. Onunla biz Fortnite'tan tanıştık. Ve dolabım biraz para harcamış. Biraz. Biraz. Ama bunu eskiden çok kullanıyordum. Acayip seviyordum. Hala da seviyorum. Ben bunu kullanacağım bu sefer. Ee, tamam. Bunun içinde bunu aldım. Aslında diğer seti aldım, daha pahalı. Ondan sonra bunu aldım. Sebebi çünkü var bende zaten ama güzel de o set. Keşke o seti yapmasaydım. Tekli mi yapsam? Ha, ekiple. Biraz şey olsun. Nasıl desem? Şey olsun yani, nasıl desem şimdi. Daha eğlenceli olsun. Çünkü ben yani kaç ay, yıl oldu. Yıldır oynamadığım için. Hassas sistem açım. Her oyunda ben hassasiyet en az yaparım. Evet. Biraz arttırayım. Şöyle biraz. Şimdi ben dört yüz D P'ye çıktığım için. Eskiden eminim çok iyiydi ya. Havaya ateş ediyordun. <laughs> Neyse. Flama yapalım, flama sancak. Heh. Eklendi be. Oğlum takım yüz otuz bir seviyelik adam var ama. Oğlum bir de oyun neden bu kadar çok kasıyor? Sanırsam biraz kasıyor ya. Ben zaten bu oyunu bir ara oynadım. Ondan sonra geri sildim bıraktım. Çok sevmemiştim. Şimdi yani oynarım baya. Bir dakika, ben bir şey yapmam lazım. Tamam oldu. Şimdi nereye? Dur biraz daha kısacağım. Ben nereye atlasam diye düşünüyorum. Şuraya atlasam yok. Oyunun sesi çok fazla. Düşürmemiş. Oh nerede böyle şöyle şey alamıyorum. Alamıyorum ha. Ararız.
Şunu bir içeyim. Benim hayallerim ne değişikmiş lan. Ben bunları hatırlıyorum biraz. Hayallerim çok değişik. Aa! Ben buradan nasıl atlayacağım? Sevgilim. Burada şey oluyor değil mi? Ha, tamam korktum ondan. Aa! Tamam nasıl sıkıntı? Abi C T R L'e basıyorum. Y Y'den alışmış. Koskocaman C S iki falan var. Benim oynadığım oyuna bak ya. Y B. Arkadaşlarım bile şikayetçi bundan. Bunu alayım da yer yok. Neyse. He, şunu alayım. Nasıl alma tuşu? Ne değişikmiş ya. Ben eskiden şöyle yapıyordum. Şurayı kırıyordum. Eskiden ne proymuşum be. Ya alışmışım C T R'li. Pizza partisi mi? Bu ne işe yarıyor? Çanta taretmiş tamam iyi. Taret kalsın. Sesler geliyor. Kokusunu alıyor. Kokusunu alamıyormuşum. Hazır bir şey var. He. Bunu aç. Aa canım gitti. Aa terbiyesiz. Canımı aldı. Aa gördüm. Böyle zıplıyorduk değil mi? Doğru. İyi. Ya da bunu almasam mı? Harbi darbe yazsa daha iyi. Birisi bana mı sıkmaya çalıştı? Şimdi çatışma. Çatışma vakti bebeğim. Orada bir tane sandık var iyi. Onu alacağım. O ne lan? Kalkan kırıcı. İyiymiş. İyi bir şey diye almıyor. Ben de böyle insanım. Bunu al. Çalmayın. Çalmayın. Aa! Heh. Ses duydum. Ses duydum. Ses duydum. Ay! Korktum lan. O ne? Lan ne oluyor? Lan ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor? Oyuna ne, ne tür güncellemeler gelmiş amına koyayım. Ne oluyor? Şurada bir yerde. Şunu alayım. Bu ne? Büyük çalı bombası. Ses duydum. Ve benim tuvalet bokum geldi. Aha. Headshot. Ay anam anam anam. Anam anam. Gördün mü? Ha? Abi bir tane daha vurdum. Hadi öl. Yes. S S S S. Ya ben eskiden böyle S S diye spamlarlardı ya. Eski zamanları özlüyorum. Adam orada can çıkıyor, ben hala chest açıyorum ya. O adam nerede? Aha. Bunu alayım. Oy. Bunu nasıl? Hangisi bıraksa? Şunu bırak ya. Taret önemli olur. Ses duydum. <clears throat> Her ses duyduğumda ses duydum diyeceğim. Oy. Lan ne bırakacağım şimdi? Çantayı bırakma. Bırak ya. Nasıl? Heh. Bunu alırsınız. Hangi tuşla konuşuyorduk lan? Ee, şey değil mi? Evet. Aa, şunu al. Ne çıkacak acaba? Kutumu büyük hissediyorum. Acun Bey. Yok. Bok. Ulan kapıyı kırdı. Ay, hazır olmuş. Şunu da alıp kafa gelmiş. Adamlar ne yapıyor ya? Biz ne yapacağız? Adam da yok. Aa, motor. Uy, Dirt'i gördünüz mü? Dirt'i gördünüz mü? Uy. Uy. Adam gelene kadar ben böyleyim. Hop, Dirt'i gördün mü? Uy, anam anam. Bir daha, bir daha, bir daha. Böyle geliyor. Uy.
Orada sesim neden bu kadar değişik diyorsunuz yani. Belki değişik gelir. Hastayım o yüzden. Aa! Ya, yanlış bir yere geldim. Yok, yanlış bir yere geldim. Oy, eğime bak. Aa, ez. Dur ben bir tane. Ha, kirmi çaldı ya. Allah Allah. Kirmi çalıyor ya. Bu ne ama? Mermi lazım. Eyvah. Ar! İyi, iyi, iyiyim, iyiyim. Ha, sekiz. Ya çalamadım ya. Bunu ben mi alayım? Oğlum, korktum ya. Bunu mu alsam? Hangisini alsam? Bu gaz. Oha. Adama bak nasıl geliyor ya. Ben şunu bir içeyim. Bu ne şimdi? Ha. Ana anahtar yok. Adam gelmesini bekleyeceğim. Adam yok ki. Onlara bastık ya, zıplıyorduk değil mi? Oy evet. Benim. Kesin adam geldi oraya ama ben de geleceğim. İyi, ben adrenalin istiyorum, adrenalin. Hadi bakayım. Ben bunu burayı bir şey yapayım. Birisi mi geliyor? Birisi mi geliyor? <laughs> Birisi mi geliyor? Birisi mi geliyor? Adam ne yapıyor? Hadi yaparsın koçum. Hadi. Böyle bir... Ha. Böyle bir şeyler verecek değil mi? Ha verdi. Anam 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 anam. Uy. Yanlış bir şey aldı. Bu ne? Bunu mu alsam? Yok. Oğlum şey yok mu? Adı neydi? Taramalı şey yok mu? Bulmazsam bulmazsam. Taramalı yok mu ya? Taramalı önemli.
Tı tı tı. Aa, sandık mı? Yok olmadı. Da alan. Heh. Lan aşağıda ne oluyor lan? O C dört oha. Ne oluyor? Ne oluyor? Oy, güzel güzel. Evet, evet Taros. Topum buraya gelmiş. Topumu alayım. Şuradan bir insem ha. Elin yanmıyor mu ya? En iyisi buradan biraz kaç. Çünkü alan geliyor. Dört tane zenci adamların arasına girirsem Rome El Fatih. Oo, adam yok gibi de. Bu adamların içine atlarsam sikerler beni orada. Böyle gelsem. Biraz ortalara gitmek istiyorum alanın. Siz de benim düşündüğümü düşünüyorsunuz. Hı. Gel lan buraya. Arı! Abi şaka. Abi ben, abi ben gelmek Suri. Abi ben gelmek Suri. Abi ben sizi tanımamak. Abi bu oğlum bunlar bot mu? Lan ben körüm. Abi ben gelmek Suri. Bunu ben öldürmek. Adam nerede? Çalılık var. Ay! Lan o ne biçim bağırma şekli? Erkeksi bağırma şekli. Benim öldürdüğüm adam nerede? Benim öldürdüğüm adam. Benim öldürdüğüm adam o mu öldürdü? Lan eğime bak. Ski eğimimi ski. O adam nerede? Buradan bir ses duydum. Aha. Na-, nasıl lan? O adam benim siker. Orospu çocuğuna bak ya. Kalkı da ben kırmışım. Adam gidip öldürüyor da. Ses mi duydum? Lan dur. Boka basmayayım da.
Nasıl öldü? Orada birbirini yesinler onlar. Umurumda bile değil. Benim umurumda olan kill. Kilimi çaldılar. Bu ne lan? Onu korktum lan. Bu ne biçim şey? Oy. Bu ne lan? Bu ne? Bu nasıl? Ha, bu, bu ne lan? J T iki mi? Ölüyor. Abi. Abi. Yardım edin. Yardım edin. Şöyle demir yapayım da şunu. Beni bulamazlar. Beni bulamazlar. Beni, beni görüyor mu? Aa! Gel küçük kız buraya. <laughs> Ananı sikeyim. Bunu içeyim. Bir dakika. Bunu kullanayım. Bir dakika. Sen ne yapıyorsun birader? Adam kaçtı. Amına kodum çocuğu. Nereye kaçıyorsun lan? Aa! Ara öldüm. Gelme. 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 Ya. Neyse. Kaç dakika oldu video? yirmi üç. Neyse. Bir maç daha gireceğim, evet. Bir maç daha. Ya da girmesek mi? Evet, bugünlük bu kadar ya. Bugün, bugün de bu kadar. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.